Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süredir biliyorsunuz build videosu çekmiyordum. Başlangıç bu şeyleri yapmıştık, build'leri yapmıştık. Ondan sonra salmıştım. Şimdi niye saldım? Çünkü bir karaktere odaklandım. Komple onu oynuyordum. Yayınlarda takip ettiyseniz. Onunla ilgili biraz bir video çekeceğim. Build videosu çekeceğim. Hala da oynuyorum. Geliştireceğim. Daha birkaç tane daha upgrade'im var. Biraz pahalı olduğu için upgrade'leri daha tam yapamadım. Biriktirmeye çalışıyorum paramı. Öncelikle build'imiz bu seferki şeyimiz, karakterimiz bir witch ve Golemancer dediğimiz daha çok golemlerin vurdu. Daha çok değil, hep golemleri vurdu. Minyon olarak golemleri kullanan, fazla fazla golem çıkarabilen 9 tane golemimiz var gördüğünüz gibi. Bir build. Zevkli yanlarından bir tanesi güçlü olması ve çok fazla defansif özellik sağlaması size. Defansif özellik demişken hemen göstereyim size ve nasıl olduğunu göstereyim. 15K'ya yakın zırhım var. Biraz daha upgrade'lenebilecek şekilde mesela bunlar da zırh getirilebilir. Onları da anlatacağım. Şekilde bir zırhım var gördüğünüz gibi. %86 physical damage reduction var ki zırh botuyla 90 en maksimuma çıkıyor. 21K'da zırhım oluyor. Onun dışında bu şeyler energy rating falan değil. Life regen'im gayet iyi. Life regen'im iyi olmasının dışında bir de şunu yazayım da şimdi çok ses gelmesin, başkalarından şey olmasın yazmasına. Kullandığımız skill Enduring Cry ile 3K'ya yakın tekrar life regen'imiz oluyor. Çok önemli. Mana sıkıntısı var biraz. Bu yüzden ben mesela bu craftları değiştirmem lazım. İdarelik kullanıyorum. Non-channeling skill'lere cost getirmem gerekiyor ki getireceğim. Uzun süre uğraşmamıştım. Şimdi uğraşacağım. Bunun dışında gözünüze çarpan özellikler 77, 76, 76 olan resistler. Yani bunları bir tık bile arttırabiliriz. 78, 77, 77 bile yapabiliriz. Şeyde gösterince anlayacaksınız. Pasif tree'de bir tık daha bile arttırılabilir. Yüksek bir rezistansımız var. Ekstra kaos rezistansımız var gördüğünüz gibi ayı gibi. Ayı gibi denebilir. Çok çok yüksek bir kaos rezistansımız var. Damage over time'a karşı da kaos rezistansımız çok yüksek. Blok şansımız düşük ama Ignite, Chill ve Freeze olmuyoruz. Aynı zamanda Shock da olmuyoruz. Ben mesela burada benim yaptığım hatalardan bir tanesi şuradaki Freeze'i mesela kaldırmam lazım. Bunun yerine başka bir şey koymam lazım. Bunu değiştirebileceğim. Onun dışında Movement Speed'imiz sürekli %50. Onun nedeni de şuradaki item sayesinde. O yüzden hiç Movement Speed Flask kullanmamıza gerek yok. Daha çok defansif flask'lar kullanarak bu işi halledebiliyoruz. Bu da çok ekstra artı bir özellik diye düşünebilirsiniz. Onun dışındaki kısımlar burada minyonlarla ilgili kısımlar var. Minyon damage modifier vesaire falan. Charge'lar falan önemli değil. En dikkatinizi çekmek gereken özellik bu. Chaos Resistance ve fazla olması. Chaos Resistance'ın fazla olmasıyla beraber şu gelen bir özellik var. Bunun nasıl geldiğini de anlatacağım. Divine Flesh denilen. %50 Elemental Damage'in Elemental hasarımız kaos olarak algılanıyor. Yani burada ikisinin ortalamasını aldığımız zaman 77-88, 76-88'leri falan ortalamasını aldığımız zaman 164 çıkıyor. 164'ü aynen şeye bölümü 82, %82 gibi bir rezistans oluyor. Burada da 82.5 gibi oluyor. Cold ve Lightning değil 82, sanki Fire'da 82.5'muş gibi bir rezistansımız oluyor, düşünebilirsiniz. Çok orta %50 %50 paylaşacakları için. Bir de öyle bir ekstra özelliği var. Öyle bir defansif özelliği var. Bu çok güzel bir şey. Şimdi itemlere gelirsek eğer, itemlerde biraz itemler değişiyor arkadaşlar fiyatları. Bu helmet'ın değeri 2 ile 3 exalt arasında değişiyor. Artı 3 minyon olduğu için, minyon damage geldiği için. Bunun esas daha optimali 6 exalt 7 exalt'a yakın Bone Helmet'lar var. Yine aynı özellikleri sağlam. O ekstra bir de %20 increase damage veriyor minyonlar için. O da çok ekstra güzel bir şey. Benim de mesela upgrade'lemem gerekiyor ama bu benim için çok okey olduğu için kullanıyorum şu an. Sıkıntım yok. Bunun daha düşük halleri 2 veya 1 soketli minyon gemleri de 1 exalt'a yakın bulabilirsiniz. Yine çok şey değil. Life'ı iyi olan bulabilirsiniz. Onun dışında chest'imiz 3 ile 4 exalt arası değişiyor. Şu şeyi 130 kaosu aldım birinden. Beyaz soketi. Beyaz soketi almamızın nedeni Carrion Golem'le şey yapabiliyorsunuz. Swap yapabiliyorsunuz. Carrion Golem'lerle Stone Golem'ler arasındaki fark şu. Bu Stone Golem kullanıyorum şu an. Stone Golem'ler daha single target'ta bosslar için daha iyi olduğu için daha iyi. Carrion Golem'ler de alanı daha fazla, daha iyi temizleme. Mesela level ya da map clear için Carrion Golem kullanılabilir. Onun dışında Dagger'ların en ucuzu şey 20 Chaos, iki tanesi 10-10'dan. Gördüğünüz gibi artı 3 level veriyor. Artı 6 level geliyor şeylerimize, minyonlarımıza. Ringler 120K, bunlar tamamlayıcı, extra life ve resist olarak kullanacaksınız. İşte mana önemli. Bunlar 120 Chaos'la 5 Exalt arası değişiyor. Bu botumuzun değeri 40 Chaos. Bota ekstra olarak şey basabiliyorsunuz. Oil basabiliyorsunuz. Anoint. Bende iki tane anoint var gördüğünüz gibi. Whispers of Doom ve Cleanse Thoughts. Bunlar da şimdi ekrana gelir. Bunların esprileri, ikisini basmamızın nedeni bir tanesi Chaos Resistance'ı fullüyor. Bir tanesi de ekstradan şey veriyor bize. Pardon, Chaos Resistance'ı double diyor. Bir tanesi de ekstradan bize Curse atmamızı sağlıyor. Burada işte Curse'ü mesela kaldırıp Curse on It, Awaken Curse on It almam gerekiyor. Çok pahalı, şu an alamıyorum. O zaman onun yerine Ravenous Horde kullanmam gerekiyor. Ravenous Horde da bildiğiniz gibi minyonları güçlendiriyor. Botların dışında amuletimiz 25 Chaos standart. Primordial Chain, bunu değiştirebilirsiniz. Daha iyi şeyler var. Amuletler geliyor. Yani artı 1 artı 1 veren şeylere Intelligence ve Strength, Intelligence ve Spell gemleri vesaire ve böyle özellikleri var zaten build videosunda, şeyde, build'in kendisinde göreceksiniz. Onlar çok pahalı olduğu için bence tercih etmeyin. Bu çok gayet iyi. Daha fazla golem daha fazla böyle canman falan sağlıyor. Biraz şeyleri canman golem fazla sağlıyor. Bir de movement speed çok fazla sağlıyor. O iyi bir şey yani. Çok kötü değil. Gayet memnunum.
Glove'lara gelince Glove'larda da dediğimiz gibi şu 3 tanesi, hatta 4 tanesini abi, bu da dahil, hatta buna getirirseniz Rare'larda resist ve life cap'lemeye çalışın. Bakmayın bunun şey olduğuna, influence olduğuna. Ben kendim Harvest'a bastım, bir işe yaramıyor şu an. Değiştirebilirsem değiştireceğim. Defense'i sileceğim belki. Defense'i silmekten de korkuyorum. Bir tane şey var orada. O gidecek falan diye. Güzel bir life ve defense modifier var. Böyle kaldı. Buna ekstra bir özellik belki, yani ona bile gerek yok. Çünkü fire ve chaos basmam gerekiyor. Bu şekilde takılıyoruz kendisiyle. Bunun değeri de işte normalde Glove'lar 25-30 chaos, 35 chaos civarıyla 2 exalt arasında bulabilirsiniz. Life'ı yüksek olmasını işte bakarsanız falan. Amulet şey, bu arada buraya da bir tane şey getirmemiz lazım. Labirent, bu da yanlış. Labirentte şu neydi şunun ismi? Flesh Offering'in daha fazla atak hızı verme şeyi var, kısmı var. Onu getirmemiz gerekiyor. Ona bakmamız lazım. Belki de 55 Chaos'la 1 Exalt arası değişiyor. Onun dışında ha, Jewel'lar var. Şimdi Jewel'lar önemli. Sonra da skill'leri anlatayım size. Jewel'lar tüm Golem Jewel'ları var. Primordial'lar var. Primordial Might, Primordial Harmony, Primordial Eminence diye. Aynı zamanda bir de Anima Stone var. Bunların üçü satılarak elde edilebilen şeyler. Çok fazla Jewel kullanıyoruz. 7 tane Primordial neydi, bir dakika söyleyeceğim. Harmony, bir tane Might, bir tane Evidence, bir tane Anima Stone kullanıyoruz. Böylece kaç oluyor? 10 tane bir Jewel almanız gerekiyor. Bunların değeri de biraz ortalama olarak 575 Chaos'la 4 Exalt gibi. Yani ikisi zaten yakın değişiyor. Öyle söyleyebiliriz. Yani biraz burada Jewel'lar maliyet tutuyor bana kalırsa. Diğer şeyleri, armorları esnetebileceğimiz gibi ama burada esnetemeyeceğimiz Jewel'lar var. Jewel'ların da kalitesine göre değişiyor durumlar. Burada onun dışında cluster jewel'larımız var. Cluster jewel'larımız biliyorsunuz şu yeni gelen pasif skill'ler, pasif skill eklenir kısmından dolayı large cluster jewel, şu gördüğünüz gibi implicit'e taşındı, edit passive skills are jewel showcase kısmı ucuzladı. İyi. Bunlar 100 kaosa bulabiliyorsunuz tüm cluster jewel. 4 tane cluster jewel'ımız var. Gördüğünüz gibi bir tane de burada var. Medium şey olarak. Bu da chaos resistance için. Bu da değişebilir. Kullanmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde. O yüzden 100 kaosa yakın bulabiliyorsunuz. Cluster jewel alıyoruz. Bir de oil'ler var. 4 tane oil lazım. 4 tane golden oil olduğu için, lazım olduğu için onlar da 30-40 kaosa değişti. İşte diğerleriyle beraber düşündüğümüzde nerede o diğeri? Durun. Chaos resistance'ı fullleyeni bulamam şimdi ben herhalde ya. O çünkü burada gözükmüyor olabilir. Bir bakalım. Ha, şurada, tamam, aynen. Bunu da işte gördüğünüz gibi yani bu da şey olduğu için 1 exalt dedim toplam aslında 150 kaos ona denk geliyor zaten. 140 ile 150 kaos arası bir şey.
Bu ikisini alıyoruz. Sonra şuraya gideceğiz. Ravenous Horde'a gideceğiz. Bu şeyden dediğim gibi Curse on It'i değiştirdiğimiz zaman. Aynen bu şekilde. Gemler linklerimize baktığımızda Feeding Frenzy, Summon Chaos Golem, Summon Lightning Golem, Flesh Offering bunlar. Yani şu Feeding Frenzy, Summon Lightning Golem şey yapıyor. Feeding Frenzy ekstra atak hızı vesaire verdiği için kullanılıyor şeylerde. Yani esas minyonlarımızda ve kendisine. Chaos Golem ve Lightning Golem biri çok fazla cast speed ve atak hızı verdiği için çok önemli. Chaos Golem de bize ekstra ekstra şey yapıyor. Physical damage reduction, bakın Golems diyor. 7 tane golem, 9 tane golem var. Ekstradan 45 geliyor. O yüzden benim mesela burada çok yüksek bir physical damage reduction'ım var yani. Şey sayesinde, Chaos Golem sayesinde. Harmony ve Primordial Harmony ve Might'lar da golemlerimizi çok güçlendiriyor. Özelliklerine bakabilirsiniz linkten. Onun dışında burada bildiğiniz STR gibi düşün. Yani fiziksel hasar vurduğu için Stone Golemler daha çok Brutality, Physical Damage, işte Impale önemli. Impale mekaniği %100 oluyor şey sayesinde. Bu Impale taktığımız %40 geliyor. Buradan geliyor. Şey nerede? Bunu aramanız gerekiyor. Rotten Claws iki tane en azından. Buradan da 20 20 40. Bir de ekstra üzerine burada Dread Banner açıyoruz. Bir de buradan geliyor. %100 Impale atıyoruz her şeye, karaktere. Çok önemli. Flesh and Stone'u kullanıyoruz. Bir dakika, ben bunu yanlış takmışım bu arada. Heh, şimdi fark ettim. Flesh and Stone maimlediği için sürekli. Niye bunu yanlış takmışım ya? Bu maimlendiği zaman daha fazla hasar alıyorlar. İşte bak, yanlış taktığım için maimlenme kısmı çalışmıyordu. Biraz hasarım düşmüş bir zaman. Ne zaman kullandığım kadar bilmiyorum. Neyse, olabilir. Neyse, devam edelim. İşte Summon'da eve minion damage kullanıyorsunuz. Stone Golem bu şekilde build'i. Auralara geçmek istersek Flesh and Stone'la dediğim gibi maim'i kullanmak zorundasınız. Burada ben ekstra şey yapmadım çünkü increase damage olsa ne olacak, olmasa ne olacak. Bu da aynı zamanda cooldown recovery'yi arttırıyordu. O yüzden geliştirmenize gerek yok quality olarak. Çünkü bir kere kullanıyorsunuz. Yani çevirmeyeceğiz çok fazla. Dread Banner önemli. Dread Banner'ın level dagger'lar ile çok yüksek zaten, çok fazla Impale efekti veriyor. Ekstra ekstra, o yüzden çok iyi. Pride önemli. Fazla fazla hasar almalar neden oluyor. 26 level gördüğünüz gibi. Hatta bunu ben kırayım, corruptlayayım. Daha iyi olur. Vulnerability ve burada punishment var. Bunlar da bizim curse'lerimiz. İki curse atabiliyoruz Anointment sayesinde, söylediğimiz gibi. Curse on It ve Stormbrand ile çalışıyor. Bu attığım Stormbrand'ler yapışıyor ve curse'lüyor adamlar. Enduring Cry, Immortal Call ve Charisma. Bunu ben kendim yaptım. Build'den farklı olarak. Türkiye'de oynadığımız için biraz pingimiz yüksek kalıyor. Bazen kalıyor, oyun takılıyor falan. Bende de oluyor. Herkeste oluyor. O yüzden Immortal Call'a ihtiyaç duyuyorum. Sağ olsun da zaten 98 level'a kadar götürdü beni. Yani Immortal Call sayesinde çok kolay ölmüyorum. Bayağı zor ölüyorum. Normal build'de yok halbuki. Daha farklı şey var. Enduring Cry ile Increase Duration falan kullanılıyor. Bunun dışında Convocation ve yani bu önemli. Convocation yanına çağırma. Desecrate atıyoruz ve aynı zamanda patlatıyoruz Flesh Offering'le ki şey olsun. Ekstra atak hızı sağlıyor biliyorsunuz Flesh Offering. Bu da bu şekilde.
Flask'larımızda çok şey yok. Şu biraz pahalı olabilir. %100 recover full life işte 30 kaosa falan da denk gelebilir. Buna bakmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Başka bir build'lerde görüşmek üzere. Anlatacağım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bakalım bir daha isterseniz. Yok ya, hani başka ha ne yapılabilir? Şöyle bir şey yapılabilir. Burada Cleanse Taus'un yerine belki Chaos Resistance'ı double'layan bir şey yerine sonra Chaos Resistance'ı zaten yüzün üzerindeyse eğer bunu değiştirebilirsiniz. Minyonlu bir şey yapabilirsiniz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Oyunda da yine yazarsanız ya da yorum atarsanız hepsini cevaplandırmaya çalışıyorum. Like falan da atarsanız sevinirim.